Kıymetli kardeşlerim, bakın 14 Mayıs'ta, yani bir gün sonra inşallah ülkemiz bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğu en önemli seçimlerden bir tanesini gerçekleştirecektir. 14 Mayıs 1950'den bu yana belki de yapılmış bütün seçimlerden daha önemli bir seçim sürecine giriyoruz. Bu seçimlerde Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki bizim ittifakımız ile karşımızdaki ittifak yarışıyor gibi gözükse de bu seçimlerle hem içeriden hem de dışarıdan bütün dünyanın ilgili olduğunu hep birlikte görüyor, takip ediyor ve müşahede ediyoruz. Görmek isteyen bütün gözler yaşananları ibret ile ve gıpta ile takip ediyoruz. Bakın, daha dün bir tane aday yarıştan çekildiğini açıkladı. Bir hususun altını çizerek dikkatlerinize sunuyorum. 10 Mayıs 2010 Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı bir organizasyonla alaşağı ediliyor ve yerine bugünkü Cumhurbaşkanı adayı iş başına geliyor. 10 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanı adaylarından bir tanesi yine aynı tip bir organizasyonla alaşağı ediliyor ve adaylıktan çekiliyor. Tesadüfe bakar mısınız? Hayatta böyle bir tesadüf var mıdır? Organizasyon aynı tip. Sonra bu Cumhurbaşkanı adayı kamuoyunun önüne çıkıyor ve açıklama yapıyor. Ne söylüyor? Diyor ki tam 45 gündür bir taraftan PKK'cılar, bir taraftan FETÖ'cüler, öbür taraftan malum masanın adayının destekçileri adeta bana yönelik bir linç kampanyası düzenliyor. Seçimi de yarın kaybettiklerinde biliyorum ki beni suçlayacaklar. Bundan mütevellit yarıştan çekiliyorum diyor. Kıymetli arkadaşlar, bu PKK'cıların, bu FETÖ'cülerin bu adayla ne işi olabilir? Biz şimdi kimle yarışıyoruz, kimle rekabet içindeyiz? Karşımızda mücadele ettiklerimizin sadece burada kurulu bulunan siyasi hareketlerden ve onların oluşturduğu bir ittifaktan ibaret olmadığını, arkasında Atlantik Okyanusu'ndan bu tarafa bütün Avrupa güçlerinin ve onların desteklediği terör organizasyonlarının olduğunu daha nasıl bakınca göreceğiz.
Görmek isteyen çok açık bir şekilde neyin ne olduğunu görüyor. Öbür taraftan bir aydır seçim sürecindeki kampanyalara Avrupa ülkelerinde çıkan dergi ve gazetelerin aktif katılımla karşımızdaki adaya sürekli destek açıklaması yaptıklarını ve Erdoğan gitti gidiyor manşetleri attıklarını hep birlikte görüyorsunuz. Emperyalizmin bütün paçavraları ülkemizin Cumhurbaşkanına ömür biçmekle meşguller ve karşıdaki adaya destek veriyorlar. Ne zamandan beri Amerika ve Avrupa bizim için hayırlı rüya görmeye başladı ve Türkiye'nin selameti için Erdoğan gitsin ve karşımızdaki ittifakın adayı kazansın diye çalışıyorlar. Kıymetli hemşerilerim, benim memleketimin insanları uyanıktır. Hepsi iyi nişancıdır. Kuklayı değil, kuklacıyı vurmasını çok iyi bilir. Kıymetli hemşerilerim, oyun büyük. Bu büyük oyunu görüp hep birlikte 14 Mayıs'ta bozacağız ve bozacağız. Sizden bir Giresun evladı olarak Giresun evlatlarına yakışır bir şekilde Atlantik'ten kurulan bu oyunu bozmanızı ve en güçlü bir şekilde Tuzla'dan silleyi vurmanızı bekliyorum. Öyle bir vuralım, öyle bir vuralım. Sandıkları öyle bir patlatalım, öyle bir patlatalım ki bu milletin rotasını çizmeye, değiştirmeye ve Türkiye'ye istikamet biçmeye kalkan emperyal güçler bir daha böyle bir gaflete ve ihanete teşebbüs bile edemesinler ve tokadın sesi kulak zarlarını patlatsın inşallah. Bizim memleketimizin insanı milliyetçidir. Bizim memleketimizin insanı maneviyatına bağlıdır. Bizim memleketimizin insanı mesele memleket, millet, ülke, vatan ve Türkiye meselesi olunca gerisine teferruat olarak bakar. Siyasetini de, ideolojisini de, diğer şeyleri de kenara koyar. Osman Ağa babası onun askerlik bedelini ödediği halde gönüllü alaylar kurup hem dış düşmanla hem içerideki ayaklanmacılarla cepheden cepheye koşmuş bir memleketin milli mücadele kahramanıdır.
Onu derneklerinin duvarına asanlar, biliyorum ki ondan aldıkları ilhamla kiminle savaşacaklarını, kiminle mücadele edeceklerini, yolunu öğrenmişler ve iyi biliyorlardır. Bundan hiç kuşkum yok. Kıymetli hemşehrilerim, bir ikinci hususa daha değinip huzurlarınızdan ayrılacağım. Bakın, bugün 21 yıldır bu ülkeye her alanda büyük hizmetler edildi. Hangi alanda sayarsanız sayın. Şuradan Sabiha Gökçen Havalimanı'na gidip bir bilet alıp 1,5 saat sonra memleketinize, annenizin, babanızın yanına gidip sabah kahvaltısını memleketinizde yapmanın, onlarla birlikte olmanın konforunu ve keyfini yaşayabiliyorsunuz. Milyonlarca ton taş dökülerek deniz doldurulup havalimanı yapılan havalimanları inşa edildi 21 yılda bu ülkeye. 26 tane havalimanının sayısı 60'a yakın noktaya getirildi. 80 yılda 26, son 21 yılda 34. 34 mü büyük, 26 mı büyük? 80 mi büyük, 21 yıl mı büyük? Sizin matematiğinize bırakıyorum. Sizin nezdinizde vatandaşlarımızın hesaplamasına ve vicdanına havale ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, ulaşımda 6 bin kilometre duble yol vardı 80 yılda. Bunu alıp son 21 yılda 30 bin kilometreye, yani 24 bin kilometre artırarak 30 bin kilometreye çıkardı Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki hükümetlerimiz. Giresun'dan Trabzon'a, Trabzon'dan Erzincan'a giderken Gümüşhane'ye uğramak için o Zigana'dan dolaşarak gittiğiniz yolları 5-6 saatte gidiyordunuz. Bugün yapılan tünellerle 45 dakikada Gümüşhane'ye geçiyorsunuz. İstanbul'dan Giresun'a giderken Bolaman virajlarını 2 saatte geçiyordunuz. Bugün 15 dakikada Ordu tarafına geçiyorsunuz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Her alanda ama her alanda devrim niteliğinde işler yapıldı. İster ulaşımda, ister sağlıkta, ister okulda, eğitimde, ister üniversitelerde, ister turizmde, ister sporda, ister bilim ve teknolojide, ister savunma sanayide, hangi alanda alırsanız alın Türkiye'nin fersah fersah yukarıya çıktığını, 15-20 kat gelişmede arttığını görebiliriz. Ekonomide hülasa kişi başı düşen milli gelir 2500 dolarlardaydı, 12.000 dolarlara AK Parti döneminde çıktı.
Savunma sanayideki yerlilik oranı %15'lerdeydi, %80'lere çıktı. Milli piyade tüfeğini bile dışarıdan ithal eden bir ülke bugün insansız hava araçlarını, milli muharip uçağını, Anadolu jetini, TCG Anadolu'sunu, TOGG'unu, otomobilini, helikopterlerini, tanklarını, toplarını, hülasa bu ülkeyi savunmak için ne gerekiyorsa her şeyini kendisi üretir hale geldi. Kıymetli kardeşlerim, görünen köy kılavuz ister mi? Bunların hepsine biz şahit olduk ve bizim zamanımızda yapıldı. Bir ülke için en hayati yatırım o ülkenin güvenliğine yapılan yatırımdır. Bundan 21 yıl önce bu ülkede anket yaptığınızda en önemli sorun nedir sorusunu sorduğunuzda karşınıza terör ve güvenlik çıkıyordu. Bugün ülkemizde böyle bir sorun var mı? Var mı? Yurt içinde bir tane terörist eyleme müsaade edilmiyor. Yurt dışında da bulundukları yerlerde sinek gibi avlanıyorlar. Kafalarını çıkarttıkları anda insansız hava araçlarımız anında radarına giriyor ve avlıyor. Bu ülke bu hale nasıl geldi? Her türlü engellemeye rağmen işte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugün bölgesel bir güç ve küresel bir aktör haline dönüştük. Şimdi bu istikametten dönelim mi? Biz bu yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacaktır derken bunu bir vaat, ham hayal bir taahhüt olarak değil, geldiğimiz noktayı bilerek önümüzdeki hedef olarak koyuyoruz. Önümüzdeki hedef inşallah 14 Mayıs'tan sonra bu yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu yüzyılı Türkiye'nin yüzyılı yapacağız ve hiçbir güç buna engel olamayacak.